Samandağlı başarılı iş insanı Mecdi Sat, bünyesine yeni bir işletme daha kattı. Sat, High Guys Cafe Bar ve Nirvana Google Cafe'den sonra şimdi de Seyir Tepesi Kafe Restoran'da Samandağlılara hizmet vermeye devam ediyor.
Sıcak bastı yanıyor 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 ah içim.
Samandağ'da fark yaratma amacında olduğunu söyleyen iş adamı Mecdi Sat, yeni sezonda da ödüllü ses ve bilgi yarışmaları, konserler, ses getirecek etkinliklere imza atmaya hazırlanıyor.
يا سلام شو بنتمنى بحياتك تتهنى.
Sat ayrıca sokak hayvanları için her sokağa mama kabı projesiyle sosyal sorumluluk projeleriyle de Samandağlıların takdirini kazanıyor.
We got the $20 in my pocket.